Arsız Bela, Beyto Beat, sene iki bin on beş. İlk biz söyledik, yine söylüyorum. Biz her zaman buradayız. Bu sesi dinle. Yine gece oldu yarim, yarim, ah yarim. Buralar sensiz yarim, hadi çık gel seni seveyim. Dokunamaz eller sana, istemem yapma. Gel hadi durma, can vereyim ben senin yoluna. Ben sana muhtaç şimdi, yalnız çok yorgun. Sen kulak asma, öldüm, öldüm, yarıldım. Bir yolu yok mu söyle, hadi gel de beni al de. Ben koşarım yar, bir dakika durmam ben seninle. Bir yerlerden estin öyle kokun geldi burnuma. Bugünlerde tersim herkese, sen ol yeter bana. Özlemedin mi az da olsa doğru söylesen de. Hiç mi aklına gelmedim geçen zaman içinde? Zaman alıp götürdü belki benden sevincimi. Sen demedin mi bir gün bu adam neden bekledi? Ben nöbetçi sevgiyim, ihtiyacın olursa gel. Aşk dilenme kimseden, ben de bol çekinme gel. Zorda kalırsam ben varım. Yıkılsam da sen çağır koşarım. Yoktan var eder, ölümün eşiğinde seni yaşarım. Ne olur küçümseme beni, engel dinlemem. Gerekirse yakar yıkarım. Sen beni benden iyi tanırsın. Deliyim ne yapalım? Dedim ya, sen gel de yeter. Yağmur olur kurumuş toprağına yar. Yine gece oldu yarim, yarim, ah yarim. Buralar sensiz yarim, hadi çık gel seni seveyim. Dokunamaz eller sana, istemem bunu yapma. Gel hadi durma, can vereyim ben senin yoluna. Ben sana muhtaç şimdi, yalnız çok yorgun. Sen kulak asma, öldüm, öldüm, yarıldım. Bir yolu yok mu söyle, hadi gel de beni al de. Ben koşarım yar, bir dakika durmam ben seninle.
Bir zamanlar o da severdi beni. Hem de deliler gibi. Söylediğine göre öyleydi en azından. Bir anda gitti sonra, sessiz sedasız. Evet, tek bir kelime bile etmeden gitti. Şimdi sorsan ben suçluyumdur. Dedim ya, bir zamanlar o da severdi beni. O da severdi.
Yaralıyım yaralı, acılar hep sıralı. Bu yüreğim bunları hak etmedi. Seveceğim yine ben, haberi olmayacak. Bu gönül bunları hiç unutmayacak.
Alışır ellerim, alışır gözlerim, alışır yüreğim, alışır buna da. Acıtır hasretin, acıtır özlemin, canımı koparıp alıp da gidemezdin, neredesin? Geçenlerde gelip mahallende dolaştım yine. Karanlıkta sokaklar, oturdum öyle bir köşede. Sanki bir...